Çok güzel bir beyaz posta indi şimdi. Ben martı sandım onu başta. O kadar büyük ki boyutu. Baksana neredeyse yavru martılar kadar. Marka yok ayağında. Ama çok güzel bir posta. Erkek. Ha, marka varmış. Bir tane marka var ayağında. Gördüm şimdi. Gel.
Bunlar bana yemek yedirmiyorlar.
Böyle diğer ayağında bir marka var. Acıkmış da ekmekleri yiyor. Bak şöyle bir martıyla yan yana.
Onlar da onları yakalamalı.
Şöyle martıyla yan yana gelse yarısı kadar. Martının. Martının neredeyse yarısı kadar yavru bir martının. Ama gerçekten çok güzel postaymış ya. Yani böyle tertemiz beyaz. Gel. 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 <laughs> Baksana nasıl yutuyor ekmekleri. Çok acıkmış bu. Tertemiz. Nereden kaçmış acaba kim bilir. Ama hemen yakalanır burada şimdi. Yem olsa hemen yakalarlardı. Gel. Evet Osman abi çok çok güzel bir beyaz posta. Tam senin için uçurmalık. Gel. Gel.